Bir önceki Grandland'a göre on yedi santim daha uzun, dört santim daha geniş ve üç buçuk santim daha yüksek. Bir önceki Grandland'ın aks mesafesi iki metre altmış yedi santim civarlarında, yani Peugeot üç bin sekiz ile aynıydı. Bu araçta aks mesafesi iki metre yetmiş dokuz santime kadar çıkıyor. Hibrit versiyonda ise iki metre yetmiş sekiz santim. Arada bir santimlik fark var. Bu farkın sebebi bataryalardan kaynaklı arkadaşlar. Hem bataryaların altta konumlandırılmasından dolayı hem de elektrikli versiyonu alırsanız arkalar bağımsız süspansiyonlarla geliyor. Hibrit versiyonu alırsanız torsiyon çubuklarıyla geliyor. Hem bu süspansiyonların yerleştirilmesinden hem de altta bataryaların yerleştirilmesinden kaynaklı arada bu şekilde bir aks mesafesi farkı var. Aracın boy uzunluğu dört nokta altmış beş santim civarı. Yandan da baktığımız zaman bir nokta dokuz santimlik bir iz açıklığı var arkadaşlar. Elektrikli versiyon ülkemize sadece G S paketiyle geliyor. Bu aracın Edition paketi var. Hibritte alabiliyorsunuz onu. G S paketi var. Edition biraz daha konfor paket oluyor. G S paketi var bu şekilde ve ayrıyetten en full paket olan Ultimate paketi var. Ultimate paketi şu an ülkemize gelmiyor ama G S'te gerçekten çok dolu bir versiyon arkadaşlar. Özellikle aracın ön yüzüne dikkatinizi çekmek istiyorum. Şöyle baktığınız zaman artık Opel'in yeni yüzü zaten bu. Mokka'da da böyleydi, Astra'da da böyle. Özellikle bu aracın L E D'lerine değinmek istiyorum. Zaten böyle bir cam mekanın içerisinde ve artık logo, vizör logo diyor bunu Opel. Artık logo içeri gizlenmiş ve çok güzel üç boyutlu şekilde yanıyor. Hatta şöyle bir basayım bakın. Şöyle gördüğünüz gibi artık bu cam mekanın içerisinde ve yeni yüzü bu. IntelliLux H D L E D Pixel adı verilen L E D Matrix farlarla geliyor arkadaşlar. Bu farlar elli bir bin iki yüz L E D hücresi barındırıyor ve markanın iddiası geceyi gündüze çeviren farlar. seksen kilometre hızla giderken gece farları açtığınızda öndeki bir nesneyi otuz kırk metre daha erkenden fark etmenizi sağlıyor ve bu şekilde vereceğiniz tepkiyi, yani sürücünün vereceği tepkiyi bir nokta sekiz saniye daha erkenden vermesini sağlıyor. E bu da gece sürüşlerinde kazaları önlüyor. Görüntülerini koyacağım ekrana, oradan da bakabilirsiniz. Gerçekten gece öyle animasyonlu yanıyor ve benim çok hoşuma gitti. Ayrıyetten gece bu araçta tamamen uzun farları yakarak yolda ilerleyebiliyorsunuz. Önde bir araç tespit ettiği zaman o aracın bulunduğu yerdeki farı kısıyor, diğer yerleri aydınlatıyor. Yani tamamen uzunlarla bu farlarla gidebiliyorsunuz. elli bir bin iki yüz adet L E D hücresi koymuşlar ve gerçekten bu aracın en önde çıkan özelliklerinden birisi bana göre farlara. Şöyle önden baktığınız zaman şurada çarpışma önleyicinin radarını görüyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde park sensörlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aracın böyle önden baktığımız zaman bir kaput çizgisi var. Opel'in artık yeni tasarımı bu. Bu çizgi tasarımını hem direksiyonda devam ettirmişler, hem ön konsolda, koltuklarda, yani arkaya kadar gidiyor. Bu şekilde bir pusula tasarım adını verdikleri bir tasarımla gidiyor arkadaşlar. Ben Grandland'ın bu çizgisini çok beğendim. Marka yetkilileri bu aracı yaparken en önem verdikleri şey teknoloji, konfor ve çevreci olması. Çevreci olmasını nereden anlıyoruz? Aracın her yerine bakın piyano black kaplı. Mesela kapı fitilleri yok. Peugeot üç bin sekizlerde de böyleydi. Buralarda ekstra plastik harcamamaya çalışmışlar. Aslında içeride fitiller var ama hani buraya da ekstra fitil harcamamışlar. Bunun tamamen çevrecilikle alakalı olduğunu söylüyorlar. Mesela kapı kollarının kenarları hiçbir şekilde kromaj kaplı değil. İşte kromun üretilirken çevreye verdiği zarardan dolayı oraya bile krom çekmedik.